İnsan dediğimiz varlığın en çetrefilli meselelerinden biri de özgür irade var mı sorusudur. Aslında bu konu felsefenin en eski ve en temel problemlerinden biri olarak kabul edilir. Tarih boyunca hem filozoflar hem bilim insanları hem de dinler özgür iradenin varlığına ya da yokluğuna dair farklı görüşler ortaya koymuştur. Bu görüşler sadece akademik bir tartışma olmaktan öte gündelik hayatımıza da yansır. Çünkü özgür irade var mı sorusu aynı zamanda gerçekten seçim yapabiliyor muyuz? Davranışlarımızı biz mi kontrol ediyoruz yoksa her şey zaten belirlenmiş mi? Yaptıklarımızdan ne kadar sorumluyuz? Gibi pek çok alt soruyu da beraberinde getirir. Tüm bu soru işaretleri zihinlerimizi kurcalarken, bazen film izlerken ya da bir kitap okurken bile gizliden gizliye bu meseleyi sorguladığımızı fark ederiz. Peki, tüm bu soruların ve cevap arayışlarının kökeni nedir? Gelin, felsefi ve bilimsel boyutlarıyla bu derin konuyu adım adım inceleyelim. İnsanlık tarihinin erken dönemlerinden bu yana, insanların büyük çoğunluğu doğada ve hayatta tanımlayamadıkları pek çok olay karşısında bu benim kaderim mi yoksa bunu ben mi seçtim diye düşünmüştür. Çok tanrılı antik uygarlıklardan tek tanrılı dinlere, şamanik inançlardan modern seküler görüşlere kadar alın yazısı ve kader kavramı pek çok kültürde kendine yer bulur. Öte yandan kader anlayışının yanında insanın seçim yapabilme kapasitesine dair bir inanç da mevcuttur. Özellikle ruh, tanrı, evren gibi kavramların belirsizliği, yüzyıllar boyunca insanların özgür irade kavramına farklı pencerelerden bakmasına yol açmıştır. Antik Yunan düşünürleri bu konuya farklı açılardan yaklaşmışlardır. Örneğin Demokritos her şeyin atomların hareketiyle belirlendiğini savunur ve evrendeki her olayın tıpkı bir domino etkisi gibi önceden belirlenmiş sebep-sonuç ilişkileriyle gerçekleştiğini öne sürer. Bu görüşte özgür irade bir yanılsama gibi durur. Ancak Aristoteles ise insanların düşünme ve isteme kabiliyeti olduğunu, dolayısıyla belli ölçülerde özgür seçim yapabileceğini savunarak farklı bir kapı aralar. Bu tartışma Orta Çağ'da dini çevrelerde de devam etmiş. Tanrı her şeyi en baştan belirlemişse insan nasıl özgür olabilir? Sorusu teoloji çevrelerinde sık sık ele alınmıştır. Felsefe tarihinde özgür irade ile ilgili sorular üç ana akım etrafında şekillenir. Determinizm. Bu görüşe göre evrende gerçekleşen her olay daha önceki olaylar tarafından belirlenmiştir. Yani sebepsiz hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla bizim seçim olarak adlandırdığımız davranışlar aslında önceden belirlenmiş zincirlerin devamıdır. İndeterminizm. Burada evrende belirlenemezlik, özellikle kuantum fiziğinin keşfiyle önemli bir yer tutar. Bazı olayların kesinlikle öngörülemez ve rastlantısal olduğu kabul edilir. Bu rastlantı payı insan iradesine bir açıklık sağlıyor olabilir. Yine de rastgelelik ile özgür seçim aynı mıdır? Bu ayrı bir tartışma konusudur.
Kopmaz. Denge. Kompatibilizm. Determinizmle özgür iradenin birbiriyle çelişmek zorunda olmadığını savunur. Hem evrensel yasalara uyumlu hem de kendi içinde özgür tercih edebilen bir varlık anlayışı geliştirmeye çalışır. Örneğin, bir insanın seçim yaparken geçmiş deneyimleri, genetik mirası ve çevresel koşulları belirleyici olsa da yine de o kişi belli bir karar mekaniğini işletiyor olabilir. Felsefi tartışmaların ötesinde, özellikle son yüzyılda bilim insanları da beyin araştırmalarıyla özgür irade sorusuna ışık tutmaya çalıştılar. bin dokuz yüz seksenlerde yapılan en çarpıcı deneylerden biri Benjamin Libet'in beyin dalgaları üzerindeki gözlemleri oldu. Deneyde katılımcılardan herhangi bir anda rastgele bir parmak hareketi, hareketi yapmaları istenirken beyin aktiviteleri E E G cihazıyla ölçüldü. Libet, parmak hareketinden yaklaşık yarım saniye önce beyinde hazırlık potansiyeli adı verilen bir sinyal oluştuğunu gözlemledi. Yani katılımcılar, ben şimdi parmağımı oynatmaya karar verdim demeden önce beyinleri zaten o hareketin planlamasını yapmaya başlamıştı. Bu bulgu, kararlarımızı bilinçli şekilde biz mi veriyoruz yoksa beyin önce harekete mi geçiyor tartışmasını alevlendirdi. Pek çok kişi özgür iradenin bir illüzyon olduğu sonucuna koştu. Ancak bu konuda farklı yorumlar da mevcut. Kimi bilim insanları Libet deneyinin özgür iradeyi tümden çürütmediğini, sadece karar anıyla bilinçli farkındalık arasında bir gecikme olduğunu savunur. Ayrıca veto hakkı hak olarak adlandırılan bir kavram geliştirilmiştir. Belki de karar verme süreci otomatik başlıyor ama insan bu kararı iptal etme, veto özgürlüğüne sahiptir. Bu açıdan bakıldığında irade halen varlığını koruyor olabilir. Özgür iradenin varlığını savunan ya da reddeden bazı yaklaşımlar, insan psikolojisinin karanlık dehlizlerine de inmemizi gerektirir. Zira Carl Gustav Jung ya da Sigmund Freud gibi psikologlar, insanın davranışlarında bilinç dışının rolünü ısrarla vurgularlar. Freud'a göre pek çok davranışımızın altında yatan asıl motifler bilinç dışından gelir. Rüyalarda, dil sürçmelerinde ya da ani öfke patlamalarında bu bilinç dışı kendini ele verir. Jung ise kolektif bilinç dışı ve arketipler kavramlarıyla tek tek bireylerin ötesinde bir insanlık mirasının psikolojimizi şekillendirdiğini söyler. Bu durumda kararlarımızı aldığımızı sandığımız anlarda aslında toplumsal kodlarımız, genetik mirasımız ve bilinç dışı isteklerimiz tarafından yönlendirilmiş olabiliriz. Bu yönlendirmelerin farkına varmamak, özgür olduğumuzu hissetmemizi sağlayabilir. Tıpkı bir kuklacının iplerini göremeyen bir kukla gibi. Özgür irade var mı sorusunu ilgilendiren en önemli konulardan biri de ahlak ve sorumluluk boyutudur.
Eğer insan seçim yapma özgürlüğüne sahip değilse, kötülük yapan biri ne kadar suçlanabilir? Ya da iyilik yapan biri ne kadar övülmeyi hak eder? Örneğin kötü davranışlarını geçmiş travmaları veya bağlanma stilleri ile açıklayabileceğimiz bir kişi düşünelim. Bu kişiyi yaptığı eylemlerden yüzde yüz sorumlu tutmak adil midir? Benzer şekilde tüm imkanlara ve sevgi dolu bir ortama sahip olan biri iyilik yaptığında bu kişinin ne kadar özgürce karar verdiği tartışmalıdır. Dostoyevski romanlarında insanın özgürlüğe olan tutkusunun aslında büyük bir yük olduğunu, özgür irade aynı zamanda korkunç bir sorumluluk getirir diyerek vurgular. Gerçekten de özgür olmanın bedeli yaptıklarımızın tam anlamıyla hesabını vermeyi zorunlu kılar. Bu açıdan Jean-Paul Sartre gibi varoluşçu filozoflar insanın mutlak özgürlükle lanetlendiğini söyler. Sartre Sartre'a göre insan özgürlüğe mahkumdur. Çünkü eylemlerimizden kaçamayız. Hiçbir özür ya da bahaneyle sorumluluk yükünü üzerimizden atamayız. Ne var ki tam bu noktada biyoloji, psikoloji ve nörobilimden gelen gerçekte ne kadar özgürsün ki ya da itirazıyla karşılaşırız. Bu çatışma günümüzde de canlılığını korumaya devam ediyor. Felsefi tartışmaların yanı sıra popüler kültürde de özgür irade kavramıyla sıkça karşılaşırız. Matrix serisinde karakterler bir simülasyonun içinde yaşayıp yaşamadıklarını ve seçimlerinin gerçekten kendilerine mi ait olduğunu sorgularlar. Mavi hapı alırsan bu rüya dünyasında kalırsın. Kırmızı hapı alırsan gerçeği görürsün şeklindeki o ünlü sahne irade ve farkındalık ilişkisine dikkat çeker. Westworld dizisinde ise robotların kendi bilinç ya da özgür iradelerini kazanıp kazanmadığı tartışılır. Robotların her davranışı yazılımlarına kodlanmış bir senaryoya göre belirlenmiş olsa da zamanla ben kimim, ne istiyorum sorusunu sormaları izleyiciyi insanın da benzer bir kaderle karşı karşıya olup olmadığına dair düşündürür. Benzer şekilde Rick and Morty absürt mizahın arkasında multiverse, çoklu evren gibi bilim kurgu öğelerini kullanarak aslında her evrende farklı kararlar alan sayısız kopyalarımız olabileceğini ima eder. Bu fikir bir evrende özgür irade kullanıp bir seçimi yapıyorsak başka bir evrende bambaşka bir seçimi yapıyor olabilir miyiz gibi akıllara durgunluk veren sorular doğurur. Edebiyatta da Orhan Pamuk, Umberto Eco gibi yazarların eserlerinde karakterlerin iç çatışmalarında ben bu kararı neden aldım şeklindeki sorgulamalara rastlarız. Bu eserler özgür irade meselesinin kültürler arası evrenselliğini gösterir. Ne yiyeceğimize, ne giyeceğimize, hangi işe gireceğimize, kiminle arkadaşlık edip kiminle etmeyeceğimize dair sayısız küçük büyük karar alırız. Kimi zaman saatlerce düşünüp taşınır, artısını eksisini tartarız. Kimi zaman ise spontane, anlık seçimler yaparız.
Peki bu kararların arkasında neler yatar? Toplumsal koşullanma, kültürel normlar, ailemizin ve arkadaş çevremizin beklentileri, hatta sosyal medya beğenileri bile biz farkında olmadan tercihimize etki edebilir. Bu bir nevi içselleştirilmiş toplumun sesidir. Duygular. O anki duygu durumumuz, mutluluk, öfke, üzüntü, heyecan, bazı tercihleri daha cazip kılabilir. Bir sinir anında yapılan seçimle sakin bir ruh halinde yapılan seçim aynı olmayabilir. Geçmiş deneyimler. Geçmişimizde yaşadığımız tecrübeler, pişmanlıklar, başarılar, korkular, tüm bunlar gelecekteki seçimlerimizi yönlendirir. Biyolojik faktörler, hormonlar, genetik yatkınlıklar, nörotransmitter seviyeleri. Örneğin düşük dopamin seviyesinin motivasyonu kırdığı, yüksek kortizolün ise stresli davranışlara yol açtığı bilinir. Bunların hepsini hesaba kattığımızda özgür irade kavramının mutlak anlamda var olup olmadığını yeniden sorgulamamız gerekebilir. Ama yine de her şeyi koşullar belirliyor, biz sadece birer piyonuz demeden demek de aceleci bir sonuç olabilir. Zira insan tüm bu etkenlerin bilincine vardığında belki de bir nebze özgürleşme imkanı bulur. Psikolojide kontrol yanılsaması denilen bir kavram vardır. İnsanlar çoğu zaman kontrol edemeyecekleri durumlarda bile kendilerinin belirleyici rol oynadığını düşünür. Kimi zaman at yarışında kupona son saniyede eklediğimiz bir atın kazanmasıyla benim şansım, benim hissim tuttu deriz. Aslında olayın rastlantısal boyutu göz ardı edilir. Benzer biçimde doğada ya da kader diye nitelendirdiğimiz büyük olaylarda da öyle veya böyle bir irade payımız olduğunu hissetmek isteriz. Belki bu his, insanın belirsizlik karşısında geliştirdiği bir savunma mekanizmasıdır. Bu açıdan baktığımızda özgür irade kimileri için bir mutlak gerçekten ziyade psikolojik ve sosyolojik olarak ihtiyaç duyduğumuz bir inançtır. Çünkü eğer hiç özgür değilsek hayatımızı tamamen umutsuz ve anlamsız hissedebiliriz. Öte yandan aşırı özgür olduğumuzu düşünmek de büyük bir sorumluluk yükü getirerek kaygıya yol açabilir. Dolayısıyla çoğu insan belirli bir özgürlük ve belirli bir kadercilik dengesinde yaşamayı tercih eder. Özgür irade tartışması hukuku da yakından ilgilendirir. Modern ceza hukukunun temellerinden biri, kişinin suç işlediğinde bunu kendi hür iradesiyle yaptığı kabulüne dayanır. Ancak nörobilim, psikiyatri ve genetik alanlarında elde edilen yeni veriler, suç işleyen bireylerin bazen doğuştan getirdikleri ya da sonradan gelişen beyin hasarları nedeniyle agresif davranışlar sergilediklerini ya da empati duygusundan yoksun kaldıklarını göstermektedir. Bu durumda gerçekten ne kadar özgür suç işlediler bir sorusu gündeme gelir. Örneğin frontal lob hasarı olan hastaların riskli davranışlara ya da şiddete yatkınlık gösterebildiği bilinmektedir.
Bu tür vakalarda yargıçlar ve jüri kişinin tam olarak sorumlu tutulup tutulmaması gerektiğini tartışırlar. Yine de günümüzde çoğu hukuk sistemi tamamen belirlenmiş bir evren varsayımı yerine insanı belli ölçüde seçim kabiliyeti olan bir varlık olarak ele almaya devam eder. Bu devamlılığın en büyük sebeplerinden biri toplumsal düzeni koruma arzusudur. Zira kimse özgür değil, o halde sorumlu da değil diyecek olsak toplumsal kaosun kapısını aralayabiliriz. Dinler açısından da özgür irade meselesi hayati öneme sahiptir. Tek tanrılı dinlerin çoğunda insanın ahiret günü hesap vereceği kabul edilir. Bu hesap eylemlerin bilinçli ve özgürce yapıldığı varsayımına dayanır. Tanrı her şeyi biliyorsa, kader varsa, ben nasıl özgürüm şartı sorusu teologların yüzyıllardır tartıştığı bir açmazdır. Bazı teologlar Tanrı'nın her şeyi bilmesi ile belirlemesi arasında ayrım yapar. Tanrı olacakları bilse de insanın tercihine müdahale etmiyor olabilir. Bazıları ise insan kendi isteğiyle bir tercihte bulunur ama Tanrı o tercihin sonucunu yaratır şeklinde bir açıklama sunar. Yine de bu konudaki farklı mezhepler ve farklı dinler çok değişik yorumlarla meseleye yaklaşırlar. Özgür iradenin varlığını savunanların en büyük korkusu insanın bir makine gibi programlandığı fikridir. Teknolojinin ve yapay zekanın geldiği nokta bu korkuyu daha da körükler. Çünkü algoritmaların insan davranışlarını geçmiş verilerle tahmin edebildiğini gördükçe, eğer ben de bir tür biyolojik algoritmaysam tercihlerim gerçekten bana mı ait diye düşünürüz. Tıpkı bir YouTube algoritmasının bize izlemek isteyebileceğimiz videoları önermesi gibi, belki de beynimiz de benzer bir şekilde geçmiş deneyim verilerini işleyerek optimal davranışı seçiyor. Ne var ki insan zihninin karmaşıklığı bugünkü yapay zeka teknolojilerinin çok ötesindedir. Beynimiz hala büyük oranda bilinmezliklerle dolu. Bir yandan da her yeni keşif insan davranışlarının ne kadar öngörülebilir olduğunu gösteriyor. İşte tam bu noktada belki de özgürlüğün kendisi bilinemeyeni barındırdığı için var diyen yaklaşımlar da söz konusu. Çünkü belki de tüm girdileri bilsek bile insanın vereceği karar her zaman tam olarak tahmin edilemeyecektir. Psikolojik kuramlar içinde Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi de özgür iradeye farklı bir perspektiften bakar. Maslow'a göre insan en temel ihtiyaçlarını beslenme, barınma, güvenlik, aidiyet karşıladıktan sonra kendini gerçekleştirme basamağına çıkar. Yani potansiyelini keşfeder, yaratıcı ve özgün işler yapar. Daha ideal bir kendilik inşa eder. Bu aşama, kişinin gerçekten kendi seçimlerini yapmaya başladığı aşama olarak yorumlanabilir. Ancak burada da çevresel ve içsel pek çok faktör devrededir. Yine de Maslow, belirli bir doygunluk seviyesine erişen bireylerin daha özgür ve daha bilinçli kararlar alabildiğini savunur.
Bu da tam bir deterministik anlayışı yadsıyıp özgürlüğe küçük bir alan bırakan bir bakış açısıdır. Son olarak özgür irade meselesinin duygusal ve varoluşsal boyutuna değinmek gerekir. İnsanlar genelde özgürüm, kendi kararlarımı veriyorum demeyi ister. Bu duygu bir bakıma varoluşsal bir konfor sağlar. Çünkü özgür irade aynı zamanda hayatımın ipleri benim elimde hissidir. Ne var ki bu hissin bedeli yüksektir. Özgür olduğumuza inandığımız ölçüde hatalarımızın sorumluluğunu da üstlenmemiz gerekir. Hata yaptığımızda ne yapalım, bu benim seçimimdi demek bazen çok ağır gelebilir. Bu yüzden özgür iradeyi tamamıyla reddedip her şeyi kadere bağlamak veya bilime dayandırarak nöronlarım karar verdi diyerek sorumluluktan kaçmaya çalışmak insan için cazip olabilir. Özgür irade var mı sorusunun nihai bir cevabı yokmuş gibi görünebilir. Tarih boyunca birçok düşünür farklı tezler ileri sürmüş, pek çok deney ve araştırma yapılmış ama insanın içindeki bu merak tam olarak giderilememiştir. Belki de hayatın sırrı da tam olarak bu belirsizlikte yatar. İnsanı insan yapan şey hem yazgının iplerine hem de kendi arzularına tutunarak öyle veya böyle bir yol bulmaya çalışmasıdır. Aşırı determinist bir evren tasavvuru bizi birer robot gibi görürken, aşırı özgürlükçü bir evren anlayışı da bizi dev bir sorumluluk uçurumunun kenarına iter. Aslında bu tartışmanın tek bir doğru yanıtı olmayabilir. Çünkü her insan kendi hayatında bir noktada bu kararı ben aldım çünkü bunu hissettim deme ihtiyacı hisseder. Bir başka noktada ise o koşullarda mecburdum, farklı davranamazdım de, diyerek kaderci bir bakış açısına sığınır. Bu ikilem insan doğasının değişmez bir parçasıdır. Belki de en özgür anlarımız hem tüm belirleyicilerin farkında olup hem de o belirleyicilerin dışına çıkacak cesareti kendimizde bulabildiğimiz anlardır. İşte bu yüzden özgür irade tartışması yüzyıllardır güncelliğini koruyor ve korumaya da devam edecek gibi görünüyor. Bu tartışma düşünce dünyamızın hem en büyük gizemi hem de en büyük motivasyon kaynaklarından biridir. Gerçekten özgür müsün yoksa hepimiz önceden yazılmış bir senaryonun figüranları mıyız? Belki bunu hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz. Ancak bilmemek, bazen araştırmaya devam etmek, merak duymak ve yeni sorular sormak için en güzel bahanedir. Abone ol butonuna basmak, videomu beğenmek ya da yorum yapmak. Bunların hepsi senin özgür iradenin bir yansıması mı yoksa beyninin çoktan planladığı bir davranış mı? Karar senin. Veya belki de değildir. Ama yine de bu büyük bilinmezin içinde yol alırken sorgulamaktan ve sormaktan vazgeçme. Çünkü özgür irade tartışması bizzat düşüncenin kendisini özgürleştirecek anahtarlardan biridir.